Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak her zaman olduğu gibi bizler için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. İşte bu dua ile uzun ömürlü ve hastalıklardan korundular. Evet dostlar, uzun ömürlü olmak, hastalıklardan ve afetlerden uzak, rahat bir yaşam arzu edenler aşağıdaki duaya her gün devam etmelidirler. Her gün üç veya yedi defa ya da okunabildiği kadar okunmalıdır. Okuyacak olduğumuz dua ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu hine la hayye fi deymumiyeti mulkihi ve bakai. Evet, anlamı ise şöyle arkadaşlar. Ey ezeli ve ebedi hay, diri olan Allah'ım, tasarrufat mülkünde hayatının devamlılığına sınır yok. Hayatının sonsuzluğuna nihayet yok. Bütün kemal vasıflarıyla diri olan bilginsin. Vücudu keremine zeval ve intikal arız olmaz. Hayatının miktarı zamandan ve imkan sınırlarından müstahni olan mutlak dirisin anlamındadır dostlar. Evet arkadaşlar, bir kimse günde üç yüz defa bu ismi şerifi zikir etse ömründe hasta olmaz Allah'ın izniyle ve kalp hastalığına da devadır. Hatta Yunus Aleyhisselam'ın kavminin kalplerinde olan şekavet marazı, yani peygambere, Allah'a isyan hastalığı dostlar, bu şerefli ismin hürmetine izale olup şekavetten saadete tebdil oldu dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.